Merhaba benim sevgili öğrencilerim, nasılsınız? Ben İbrahim Öğretmen. Bugünkü dersimiz Türkçe, konumuz ise çocuklar çok hoşunuza gidecek bir konu. Ökkeş, nasılsın? Dersi dinliyorsun değil mi? Senin Türkçe dersini çok sevdiğini biliyorum. Bugünkü yeni konumuzu tahmin etmeni istiyorum. Ökkeş, kalemi verir misin? Buyur öğretmenim. Hayır, o kalemi değil Ökkeş. Buyur öğretmenim. Hayır, bu kalem değil. Öğretmenim, hangi kalemi istiyorsun? Evet, özelliğini belirtmedim mi? Mavi kalemi istiyorum Ökkeş. Teşekkür ederim. Evet çocuklar, bugün konumuzu siz tahmin edebildiniz mi? Özellik dedim. Nedir? Bakalım konumuza. Bugün çocuklar sizinle varlıkların özelliklerini belirten sözcükleri işleyeceğiz. Yani diğer ismiyle sıfat veya ön ad. Genelde ilkokulda ön adı daha çok kullanıyoruz. Ortaokula geçtiğinizde veya lisede sıfat kelimesini daha fazla kullanacaksınız. Ama biz kısaca ne diyoruz? Varlığın, kısaca değil de uzunca varlıkların özelliklerini belirten sözcükler. Az önce arkadaşınız Ökkeş'ten kalem istedim. Kalem dedim, bana üçüncü defada özelliğini söyleyerek mavi kalem. Nasıl kalem? Mavi kalem dediğimde arkadaşınız net bir şekilde Ökkeş arkadaşınız beni anladı. Bakalım bir varlığa karşılık gelen, onu bize anlatan kelimelere ne diyoruz çocuklar? İsim diyoruz değil mi? Her şeyin bir ismi, bir adı var. Örneğin buzdolabı, bir televizyon, kitap, kalem, açkı, hepsinin bir ismi var değil mi? Varlıkların özelliğini belirtmek için de başka sözcükler de kullanırız. Buzdolabı veya kalem, nasıl kalem veya kitap, nasıl kitap veya silgi, nasıl silgi, kokulu silgi, renkli silgi, iyi silgi gibi. Varlıkların özelliklerini belirtmek için başka sözcüklerde kullanırız. Örneğin buradaki birinci örneğimize bakalım. Burada bir ne var? Varlığımızın adı ne? Araba değil mi? Bizim çocukluğumuzda bolca olan ve çok sevdiğimiz, tosbaya benzettiğimiz, yani kaplumbağaya benzettiğimiz bir arabaydı. Şimdi bu varlığın adı ne? Araba. Şimdi bu varlığı özelliklerini belirtmek için bazı kelimeler kullanıyoruz. Nedir bunlar? Yeni araba, kırmızı araba, küçük araba veya sevimli araba, bayağı temiz araba gibi bu kelimeleri kullanıyoruz çocuklar. Bunlara ne diyoruz biz? Ön ad, yani varlıkların özelliklerini belirten sözcükler diyoruz. Diğer bir ismiyle de bunu da duyacaksınız, sıfat diyoruz çocuklar. Hemen konumuzun detayına girelim. Kafa karışıklığı kalmasın. Varlıkların çeşitli özelliklerini, bu özellikler nelermiş bakalım. Rengini, şeklini, sayısını, durumunu belirten sözcüklere ön ad diyoruz değil mi? 4 tane başlık altında inceleyeceğiz. Rengi, şekli, sayısı, durumu. Evet. Bakalım bakayım. Ön adlar çocuklar kesinlikle isimden önce gelir. Az önceki mavi araba derken arabadan önce gelir ki özelliğini belirsin.
Bakalım 4 başlıkta rengini, şekil ve biçimini, sayı ve durumunu inceleyelim. Birinci örneğimize bakalım. Neymiş? Yeşil araba. Nasıl araba dediğimde özelliği yeşil rengini belirtiyor değil mi çocuklar? Mavi şapka. Nasıl şapka? Mavi şapka. Mavi rengini belirtiyor. İsim ne çocuklar? Şapka. İsimden önce gelerek ismin bir özelliğini, buradaki varlığın bir özelliğini belirtiyor çocuklar. Şekil biçim olarak da varlığı niteleyebiliriz. Yuvarlak tabak. Nasıl tabak? Yuvarlak tabak. Üçgen peynir. Nasıl peynir? Üçgen peynir diye de şeklini, biçimini ne yapıyoruz? Niteleyebiliyoruz. Bunlara ne diyoruz çocuklar biz? Renkli yazdığım yerlere ön ad yani sıfat veya varlığın özelliğini belirten sözcük diyoruz. Burada da sayısını belirtiyor değil mi? Lira kaç lira? 2 lira. 2 burada ön ad. Top kaç top? 3 top. Buradaki 3 nedir? Varlığın sayısını bildiriyor. Durumunu bildiren yaşlı adam. Nasıl adam? Yaşlı adam. Burada yaşlı ön ad oluyor. Eski elbise. Nasıl elbise? Eski elbise. Şimdi çocuklar ön adı yani sıfatı belirlemek için isme sorular sorulur. Hangi sorular sorulur? Bakalım. Varlıkların rengini belirten kelimeleri bulmak için buradaki görüyorsunuz nasıl sorusunu sorarız. Yeşil kalem, nasıl kalem? Yeşil kalem. Siyah ceket, nasıl ceket? Siyah ceket. Varlıkların şeklini, biçimini belirten kelimeleri bulmak için hangi soruyu soruyoruz? Yine nasıl sorusunu soruyoruz. Şişman adam, yuvarlak masa. Nasıl adam? Şişman adam. Şişman. Yuvarlak masa, nasıl masa? Yuvarlak değil mi? Nasıl sorusu. Üçüncü olarak da varlıkların sayılarını belirtmek için kullanacağımız soru kaç? İki papağan, kaç papağan? 2. 7 cüce, kaç cüce? 7. Buradaki 7 ve 2 sıfat yani ön ad oluyor. Dördüncü olarak da varlıkların durumunu belirten kelimeler değil mi? Bir de durumunu. Bunda da hangi soruyu soruyoruz çocuklar? Nasıl sorusunu soruyoruz. Kırık vazo, nasıl vazo? Kırık vazo. Güzel kız, nasıl kız? Güzel değil mi? Bu güzel ve kırık ön ad oluyor. Son olarak da çocuklar bir etkinliğimiz var. Etkinliğimizi yapalım. Dersimizi sonlandıralım. Burada bizim bir palyaçomuz var. Palyaçomuzdaki ön adları bakalım bakayım nelermiş. Bakalım palyaçomuzu o zaman bir palyaçomuz var. Diyelim ben dedim ki sevimli palyaço. Nasıl palyaço? Sevimli. Sevimli burada ne oluyor? Ön ad oluyor.
Kırmızı burun. Nasıl burun? Kırmızı. Burada kırmızı ne oluyor? Ön ad oluyor. İsimden önce geliyor. İsmin yani varlığın bir özelliğini belirtiyor. Burada rengini belirtmiş. 3 çiçek. Kaç çiçek? 3. Burada da varlığın neyini belirtmiş? Sayısını belirtmiş. Çizgili pantolon. Nasıl pantolon? Çizgili pantolon gibi. Çizgili burada ne oluyor? Ön ad oluyor. Topuklu ayakkabı. Nasıl ayakkabı? Topuklu ayakkabı. Topuklu ne oluyor burada? Ön ad oluyor. Diğerlerine bakalım. Yeni eldiven. Nasıl eldiven? Yeni. Komik yüz. Nasıl yüz? Komik. Komik burada ön ad. Sarı düğme. Nasıl düğme? Sarı düğme. Renkli ayakkabı. Nasıl ayakkabı? Renkli. Burada ne oluyor? Ön ad oluyor. Bir tane de biz yapalım. Ökkeş'ine gidelim. Nasıl Ökkeş diyelim? Çalışkan Ökkeş. Nasıl Ökkeş? Çalışkan. Burada ne oluyor? Ön ad oluyor. Şapkalı Ökkeş. Nasıl Ökkeş? Şapkalı Ökkeş. Şapkası ne oluyor burada? Ön ad oluyor. Evet çocuklar, bugünkü dersimi de burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.